Bu videoda Argonne Ormanı oynuyoruz. Battlefield 1 Argonne Ormanı'nda devam edeceğiz arkadaşlar. Yine değişik silahlarla oynayacağım. Bakalım bu oyunda neler yapabileceğiz. Bismillah dedik, başladık. Destek sınıfını biraz yükseltmek istiyorum. O yüzden destekle oynuyorum. Ama değiştirebilirim yani her an. Adam var burada.
We have taken objective butter.
Burada adam var ama. Oha, bomba atıyorlar.
See him? Shock trooper!
Oy. Geri kaç lan, geri kaç lan, geri kaç. Lan nasıl takıldım orada ya? Oğlum burada da okçuyla oynamazsın ha.
There's the shock trooper!
G'ye basıyorum ki sürekli adam spotlansın diye. Muhtemelen adam beni görecek. Ha.
Machine gun, look alive!
Arkadan adam geliyor diye şey yaptım da.
That's an enemy medic!
Şuradan biri bomba atıyor.
Watch it! It's down!
Hadi mermiyi bir 5 saatte mermi değiştir ya.
Here's some ammo! There! Ammunition! Shock trooper! Watch him! Incoming! Moving! It's a flame trooper! See an enemy scout? Who's got spare ammo?
Abi spotladım, vursanız da adamları. Bizim takım bayağı yavaş ya. Şuradan adam gelecek bak. Aa, öldürdü onu. Geri basabiliriz şimdi.
Machine gun! Over there!
Bak spotlandım, adam anında gidiyor ya. Çabuk da basmak istemiyorum ha.
Enemy medic sighted!
There's ammo for you.
Yanıyor oradaki. Mermiyi şu an değiştiremem. Ya da değiştireyim.
Ammunition for you. That's an enemy machine gun.
Geri kaçıyorum, geri kaçıyorum. Şuraya bir mermi bırakayım.
Some ammo for you.
Adamlar yan tarafta oğlum, görmüyor musunuz? Nasıl harita takip ediyorsunuz siz? Şuraya bomba at. Kalabalık orası. Bak bak. Çıkmıyor. Yakınımızda adam var. Şurada adam gelecek. O gitti.
I need ammo.
O da gitti. Geri çıkalım. Buradan yükseğe çıkmam lazım.
Ammo, throw me some ammo.
Tamam. Şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Burada adam var da. Bir tur mermi değiştireyim ya boşken. Bir daha uğraşmayayım. Şöyle mermi atalım.
Take that ammo.
Şuraya bir bombe. Bir bombe attık. Şuraya basıyoruz gene. Aa, orada adam var. Yakınımızda adamlar var. Ya şuraya ben şey atabilirsem.
Some ammo.
Bak şöyle bir şey yapabilirsem iyi olacak ama.
Ammo, anyone?
Böyle bir bombe. Yansınlar orada. Aa, yandı vallahi. Vallahi yandı.
Who's got ammo? Ammo, pick it up.
Bak bak. Böyle bu bombayı yediniz, kaçmanız lazım. Aha. Önüme attı lan. Bazen diyorum ki bana botlar mı denk geliyor abi ya. Vallahi bak ha.
Ammo right there.
Geri kaçıyorum. Böyle bir şey ki abi. Damaç yediğin anda direkt ölüyorsun yani. Burası kalabalık lan. Şuraya bir bombe.
Ammo, ammo, get some.
Şuraya bir bombe. Yanıyor.
Machine gun right there.
Yandı. Biri daha yanıyor. Biri daha yanıyor orada.
A flame trooper kit is available near your location.
Allah Allah. Hadi be abicim ya. Canlanın ya. Bu destek sınıfını biraz yükseltmem lazım ya. Diğer sınıfları yükselttim de bunlar.
Ammo coming at you.
Yakınımızda adam var ha. Yanıyor bak adam. Yandı. Bu da gitti.
He sent up a shock trooper.
Buradan gidelim abi kestirmeden.
Korkanın çocuğu olur mu? Olmaz. Korkanın çocuğu... Oğlum buna nasıl tek atabiliyorsun sen ya?
Take that ammunition!
Yakında adam vardı. Aha. Kafama bomba yedim ha. Vallahi kafama bomba yedim. Abi sürekli Q'ya basmam lazım.
I need ammo! Take the ammo!
Bak. Bir tur bomba mermi değiştireyim bir tur.
Machine gun! Watch your boys!
Adam öldü. Basıyoruz. Orada adam yokmuş. Basıyoruz. Basıyoruz. Geri çekiliyoruz. Şuraya bir bombe. Atamadım lan. Aha.
That's ammo for you!
Mermi değiştiremiyorum. Mermi değiştiremiyorum. Mermi değiştiremiyorum.
Ammo! Pick it up!
Ah be. Adam gördü beni ya. Gördü beni adam ya. Kahvemizi yudumlayalım. Telefon çaldı. İyi gidiyoruz ya. Şu an bir ne yapmamız lazım? D'ye biraz ağırlık verirsek alırız ya. Bak basıyorlar ama şeyi.
I got a shock trooper over there!
Ay ağzına sıçayım ya. Ah be. Oğlum adam bitmiyor lan. Adam bitmiyor oğlum. Aa, E'yi alıyoruz lan. Bizim adam dolanıyor. Tamam, E'yi alıyoruz. Hemen şu aradan.
Look out! Enemy medic right over there!
Spotted an enemy shock trooper.
Burada adamlar doğuyor. Bak ben geçeceğim bu tarafa, burada adam doğacak bak. İyi izle.
Enemy machine gun.
Arkamda adam doğacak şimdi bak. Bak şimdi.
Spotted an enemy medic.
Bu silah da ayaktayken çok böyle sekiyor ya. Sallanıyor.
We control all objectives.
Her yeri aldık ha.
Halfway there, we have the upper hand.
O zaman E'ye ağırlık vereceğiz artık. E'ye ağırlık vereceğiz.
An enemy armored train is en route.
Ah be. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır. Girdiler içeri oğlum yani. 4 enerjisi kaldı adam yani. 4 HP'si var ya. Aha iyi geçeriz herhalde. Bayağı kaldı.
An enemy armored train has arrived.
Bak şimdi. Şunlar çıkarken şuradan var ya bir bomba atsam.
Ammunition. There's ammo for you.
Ah be. Çünkü kaldır beni, kaldır beni, kaldıramaz ki. Orada demeç yediğin zaman direkt ölüyorsun abi. Tutamazsın kendini ya orada. Duvarın arkasına geçsen bile ölüyorsun direkt.
Take that ammunition.
Sana bir bomba vereyim sana. Bir de oyunda ping var galiba bu. Aha. Burada adam var. Burada da adam var. Yakınımızda adamlar var. Yakınımızda adamlar var. Başka nerede adam var? Başka nerede adam var? Şuradan geliyor. Şuradan geliyor, şuradan geliyor, şuradan geliyor. Bu havan atacak bize. Havan atacak bize o şerefsiz. Oğlum vursanız da şunu. Ben bir tur mermi değiştireyim ya.
Ammo! Ammo! Get some!
<laughs> Lan patlasın diye, patlasın diye şey yaptım ha. Bıraktım patlasın diye. Patlamadı. Aa. Aa.
Enemy machine gun sighted!
Oğlum machine gun, machine gun diyor lan bu. Machine gun diyor ya. Ben gittim, ben patladım. Ben patladım moruk. Bu şey beni öldürecek. Tren tren. Tren gelir hoş gelir. Tren gelir hoş gelir.
Got ammo!
Ley ley gübü gübü ley. İçeri biri girdi lan sanki. Bizim adam mıydı o? Bizim adam değildi galiba. Ona bir reddedemeyeceği teklif. Hadi. Patla. <laughs> Ona reddedemeyeceği bir teklif yaptım. <laughs> Tam da camdan içeri girdi. Kaldırsana oğlum. Kaldı. Kaldı. C gidiyor. C gidiyor. Hey. Bak kalabalığın içine her zaman kaçın abi. Kalabalığın içinde durmayın ya. Ben kalabalığın içinde çatışmayı sevmiyorum bu arada. Bak şuradan birisi ateş ediyor.
Spotted a machine gun!
Bu gitti. Başka var mı? Haritayı takip edin abi sürekli. Harita biraz sıkıntı ama takip etmeniz lazım. Soldan birileri gelebilir.
Man, got some!
Aha gitti be. Bomba atacaktım ya. Tüh.
Take the ammo! Enemy medic, right there!
Ah ah. Anında gittim lan. Vallahi anında gidiyorum. 4 tabi. Ora kalabalık. Ora kalabalık moruk. Dur şöyle yapalım. Aa şuradan bir adam geliyor. Şuraya ilk önce bir bomba atalım, tamam mı? Girmesinler buradan içeri. Sonra şöyle bir şey yapacağız.
Ammo right there!
Bombamızı hazırlayacağız abi, tamam mı? Bak.
Ammo coming at you!
Bombayı hazırladık ya. Küt. Aa!
They've got me! Medic needed! Here's some ammo!
Girmesi çıkmasınlar. Buradan atlayıp dedi.
We have lost objective Charlie.
Ağzına sıçayım.
Aa oğlum ben nasıl patladım ya? Yukarıdayım. Abi imkansız ya. Yukarıdayım ya. Terbiyesizler. Terbiyesiz insanlar. Beni nasıl öldürebilirsiniz? Hadi lan. Helal sana.
We have taken objective Butter.
Helal sana. Şimdi oraya bir bomba atacağım şimdi bak. Onlara reddedemeyeceği teklif bulunuyorum.
Ammunition for you! Sighted! Enemy shock trooper! Who's got ammo?
Arkamda adam var. Şuradan adam geliyor. Oğlum sıksanız adama.
That's ammo for you!
Niye burası şey oldu? Şuraya bir bomba atayım. Bak bu durumda basmaman gerekiyor aslında.
We have taken objective Duff.
Şurada adam var da ben göremeyeceğim, o beni görecek bak.
Out of ammo!
Ben o yerde yatıyor galiba. Şuradan gideyim ya. Çok kalabalık oluyor orası. Kaçamıyorum.
Enemy machine gun over there!
Kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Ama orada beni görecekler şimdi. Riske girebilir miyim? Bak birisi orada pusuyor kesin anasını satayım.
We have lost objective Butter.
Riske girebilir miyim? Şu arka beni gördü şu anda birisi. Şu ortaya bir bomba atayım abi. Saklanan pezevenk varsa çıksın ortaya. Bak şurada, şurası iyi gibi sanki. Burada vursak ne olur?
We have taken objective Charlie.
Aa gitti.
Shock trooper spotted!
Oğlum smoke'tan da bir şey gözükmüyor ki lan.
Machine gun! One of theirs!
Bak ben bu tarafa gelirim, oradan beni direkt görürler ha. Oha! Hileyi kapatayım abi ben en iyisi dur. Bir dakika, beni gördü birisi. Bana ateş ediyor. Bana ateş ediyor. Şuraya ben gideyim abi. Şuraya bir bomba atacağım. Bunlara reddedim.
Grab that ammunition!
Onlara reddedemeyeceği bir teklifte bulundum.
Some ammo! Grab it!
Bir daha reddedemeyeceği teklifte bulunuyorum.
Look lively! Enemy shock trooper! We need ammo! Need ammo now!
Oo, adamı göremiyorum smoke'tan. Adamı smoke'tan göremedim. Oo, 40 42. İyi iyi, güzel. Güzel oyundu arkadaşlar. Kazandık. İyi oyundu. Kahvemizi yudumlayalım. Ha, bu ekrana bakıyorum çünkü şey ya, buradan oyunu görüyorum ya. O yüzden ekrana bakıyorum. İyi oyundu arkadaşlar. Bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videolar gelmeye devam edecek. Artık uzun uzun videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
I think the girls with their nails done now.